Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgi Gülü isimli kitabımdan size Zehra Sen Bir Tomurcuk Gülsün isimli öyküyü okuyacağım. İyi dinlemeler diliyorum. Bir işi için bir bilenin yardımına ihtiyacı vardı. Eski öğrencilerine o konuyla ilgili tanıdığınız var mı diye sorduğunda araştıralım dediler. Epeyce bir zaman sonra bir telefon numarası verdiler. Aradığı kişi ona o konuda yetkili olan diğer kişinin telefonunu verdi. İşte her şey onu aradığı o telefon konuşmasıyla başladı. Aradığında ince, naif, içten bir ses cevap verdi. Efendim. Rahatsız ettim. Bana telefonunuzu falanca bey verdi. Şu konuda sizinle görüşmek istiyorum. Yardımcı olabilir misiniz? Tabii, olur. Yarın akşam eve buyurun isterseniz görüşelim. Akşam, hatta gece vakti ben uygunum diye kendini rahatça evine çağırmasına şaşırdı. Ama pek bir anlam da veremedi. Ertesi gün soğuk bir Mart akşamı, akşam saat yedi gibi verilen adresteki apartmanın önüne doğru ilerlediğinde şifreli kapının önünde orta boylu, topluca, orta yaşlarda bir bey ile karşılaştı, bakıştılar. Adam zile bastı, kapı açılınca asansöre doğru beraberce yürüdüler. Binince kaçıncı kat diye sordu. Dördüncü kat dedi. Beyefendi sadece dördüncü kata bastı. Beraberce indiler. Aynı kapının önüne geldiler. Birbirlerine bakıp hafifçe tebessüm ettiler. O sırada kapı açıldı. Telefondaki sesin sahibi olduğunu düşündüğü, tam da telefonda konuşurken hakkında hissettiği duygulardaki gibi, otuzlu yaşların sonlarında olduğundan daha genç görünen, zayıfça, kısaya yakın boylu, esmerce, sevimli bir kadın kapıyı açtı. "Baba hoş geldin" ve "Dede, dede" diyen bir başka sesin sahibiyle karşılaştılar. "Ben Hatice" dedi. Misafiri tanışıp selamlaştılar. Misafir hanımefendi kendisini içeri buyur ederken yanında duran ateş topu gibi yaşam dolu küçük kızın sevgi dolu içten simsiyah bakışlarıyla göz göze geldi. Tanışmak için çok sabırsızlandığı her halinden belliydi. sekiz dokuz yaşlarında esmer, cin gibi yerinde duramayan harika güzellikteki bu candan sıcakkanlı kız çocuğuna "Merhaba" diyerek saçını okşadı ve hemen soldaki kapıdan içeri girdiler. Beyefendi ve o masaya oturdu. Bir oturma odası kadar geniş, masa ve kanepenin de olduğu tertemiz bir mutfaktı. Hemen yemek yer misiniz diye sordu. O da teşekkür etti. Adının Zehra olduğunu öğrendiği küçük kız, "Teyze ne olur ye ye" diye içten bir ısrara başladı.
Çay alayım sadece, dedi. Bu arada kadının babasıyla hal atıp sorup tanıştı. Sonra babası müsaade istedi, yanlarından kalkıp salona gitti. Onun, yani yabancı birisinin ilk gelişi diye çağrılan baba onları çalışmalar için yalnız bıraktı. Çaydan önce yapmış olduğu yöresel pancar çorbasından yine de ikram etti. Genç kadın babasını ve kızının yemeğini ise salona onların yanına götürdü. İçeri geldiğinde büyük bir şevkle çalışmaya başladılar. Bir taraftan da aralarında ufak ufak konuşmalar ile tanışmaya çalışıyorlardı. Arzu ettiği her akşam bu eve istediği saatte gelebileceğini söyledi. Bu cümleye şaşırmıştı. Sakin şekilde çok güzel anlatıyordu. Zehra bir şey bahane edip arada yanlarına geliyor, o tatlı konuşmasıyla onları rahatlatıyordu. Ders bitti, ayrıldılar. Evine geldiğinde kendini çok huzurlu hissetti. Sonraki günlerde Zehra ile, Zehra ile olan duygu alışverişi daha da ilerledi. Teyze, teyzeciğim hoş geldin diyerek onu coşkuyla kapıda karşılıyordu. Ona yaşından dolayı tıpkı anneannesine dediği gibi sen bir tomurcuk gülsün diyerek şaka yapıyor, öyle seviyordu. Çok içten, sevgi dolu ama bir o kadar da yalnızdı. Tıpkı onun gibi. Onlar yalnız, o yalnız. Hatice'nin eşi beş sene önce kanserden vefat etmişti. O zaman onu neden bu kadar rahat ve uygunsuz saatte çağırabildiğini anladı. Ona kendisiyle ilgili konuları ve geçmiş